Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Bitcoin'deki son durumu analiz etmeye çalışacağız. Umarım ki faydalı bir video olur. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bitcoin'deki son durum şu anda aslında bir kısmı olumlu ama bir kısmı da riskli olduğunu söylemem gerekiyor. Bunları zaten konuşacağız. Her akşam canlı yayınlarımız mevcut. Biliyorsunuz ki dün akşamki canlı yayında da bunları konuşmuştuk. Direnç noktasını artık kırmamız gerektiğini söylemiştik kırk altı bin beş yüzde. E, bu akşam da saat yedide canlı yayındayız. O canlı yayına da katılmak için e, bildirimleri açabilirsiniz. Haberdar olmak için arkadaşlar. E, diyerek Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bitcoin şu anda kırk sekiz bandına gelmiş durumda arkadaşlar ve yükselişe e, odaklı aslında şu anda yükseliş gelme ihtimalini konuşabiliriz. Hatta şöyle bir dakikalık grafiği aldığımda yaklaşık beş dakikada geldi bu yükseliş. Yani şuradaki yüzde sıfır nokta yetmiş dörtlük yükseliş e, bir dört dakikada geldi arkadaşlar. E, böyle bir durum var. Şöyle dört saatte tekrar geri döndüğümüzde ise beni burada korkutan seviye aslında şu arkadaşlar. E, burada stoplu işlemlerin yapılması gerekiyor. Çünkü açlık seviyemiz çok fazla yüksek. Yani insanların satış konumlarına gelmiş olabiliriz. E, bu yüzden stoplu işlemler çok mantıklı olacak bu konumlarda. Ve e, buradaki düzeltme aslında şu anda yani kırk altı bin beş yüze, e, bir de kırk altı bin beş yüz desteğine bir düzeltme gelirse çok fazla içeride kalabiliriz. O yüzden bu durumda kalmamak için de e, stoplu işlemler açmamız gerekiyor bence. Altcoin'lerde de güzel yükselişler oldu bu arada. Total iki verimize de şöyle e, ufaktan bir bakalım. Total iki verimizde de bir nokta bir trilyon seviyelerine gelmiş durumdayız. Yani çok güzel konularda aslında Total ikide. Altcoin'lerde de güzel yükselişler gelmeye devam ediyor. E, Bitcoin'e tekrardan geri döndüğümüzde ise aslında piyasa şu anda boğa e, ayağında olabilir arkadaşlar. Bunu apaçık görebiliyoruz aslında. Bunun için şöyle bir, e, bir günlük grafiği aldığımda zaten bunun e, yükseliş trendine girdiğini kırk iki bandından sonra söylemiştik. Yani kırk iki bin doları geçtikten sonra artık boğa trendine, yani daha doğrusu yükseliş trendine e, girmemiz söz konusu olabilir demiştik. Ama ben şunu söylüyorum, kısa vadede düzeltmelerde üzülmemek için ona göre işlem açmamız gerekiyor. Yani burada ne kadar boğa trendine girme ihtimalimizi konuşsak bile e, düzeltmelerde üzülmemek için de bu e, düşüşleri göze almamız gerekiyor işlem açarken. Açıkçası bu noktada da kırk altı bin beş yüze düzeltme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Çünkü buranın bir direnç olarak çalıştığını daha öncelerinde görebilirsiniz. Yani buraya tekrardan bir düzeltme gelip ondan sonra yükselişe devam edebiliriz aslında. E, buradaki seviyelerde de olduğu gibi aslında bu düzeltmelerde gördük. Yani burada da bir düzeltme görebiliriz. Bunlar da üzülmemek için buna göre işlem açarsanız sizin için daha faydalı olacaktır. E, açıkçası bu konumlarda R S I'daki e, bir uyumsuzluk da konuşulabilir arkadaşlar. Şurada gördüğünüz e, konumda da şöyle hani bir yataylık söz konusu R S I'da ama grafiğimizde aynı konumlara baktığımız zaman bir yükseliş söz konusu. Yani bu da bizim için düşüşe olanak sağlıyor olabilir. E, bunların tabii ki teyitlerini görmemiz gerekiyor. E, bunlara bakmamız gerekiyor ama bu düzeltmeden üzülmemek için e, dikkatli olmanızı tercih ediyorum ben aslında burada. Yani dikkatli olmanız sizin için her zaman daha faydalı olacaktır. Açıkçası işlem açacak arkadaşlar da bana kalırsa bu noktalar artık stoplu işlem açılması gereken konumlar olduğunu düşünüyorum.
E, bunu söylemem gerekiyor. Başka da e, Bitcoin'e baktığımda söyleyecek çok da bir şey yok aslında. Bitcoin dominansımıza bakalım. Birazcık geri çekilme var mı? E, gördüğünüz gibi kırk beş on yedi seviyelerinde. Aslında bu da bizim için bir destek noktası olarak çalışabilecek nokta. Ama bence tam anlamıyla yükselişi görmemiz için kırk dört nokta otuz biri kırmamız gerekiyor. E, bunun da kırılımını umarım ki görürüz ve gerçekten bir boğa ayağı da açar Bitcoin. Bununla beraber de altcoin'lerde güzel yükselişler görürüz. E, kırk sekiz bin bandına geldik. Yani bence hedef kırk dokuz bin yedi yüz doksan beş arkadaşlar. Buradaki direncimizi, e, deneme ihtimalimiz var bu noktada. Umarım ki bu dirençlere geliriz ve bu dirençler de zamanla kırılır. E, işlem açacak arkadaşlar sadece dikkatli olmasını istiyorum. Yani stoplu işlemler açarak, e, birazcık daha böyle minimum zararlarla çıkabilirsiniz işin içinden. Ama dediğim gibi, e, stopsuz işlemler sizi çok fazla zarara sokabiliyor. E, bunu da söylemek istiyorum. E, her akşam biliyorsunuz ki canlı yayındayız. Saat sa-, akşam yedide canlı yayına katılabilirsiniz. Bu canlı yayında altcoin'lere bakacağız. E, tercih edilebilecek altcoin analizleri yapacağız. E, tabii ki kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Söyleyeceğim başka da çok bir şey yok. Son kez de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da hangi durumda arkadaşlar? Ethereum'da gördüğünüz gibi destek üstünden sonra retestle beraber yukarı yönlü hareketler geliyor. Bitcoin'in zaten, e, kendini yukarı çevirmesiyle beraber bütün altcoin'lerde eminim ki onunla beraber gelecektir. Açıkçası çok sert yükselişe gerek yok arkadaşlar. Stabillik bile altcoin'leri güzel noktalara getiriyor. E, bunu da hatırlatayım. Yani illa Bitcoin'e sert yükseliş göreceğiz diye bir şey yok. Bitcoin'deki stabillik bile aslında bizim altcoin'lerimizi güzel noktalara getirebilir. Ee, böyle, e, bir video yapmak istedim size de bunu, e, söylemek için arkadaşlar. Acil video olarak da bunu yayınlayacağım. Umarım ki faydalı bir video olmuştur sizin için. Tekrardan hatırlatmak gerekirse kanala abone olup bildirimleri açarak, e, yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Beğenerek ve yorum atarak da bana çok büyük destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım ki güzel kazançlar elde edersiniz. Herkese bol kazançlar. Bay bay.